Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Brawl Stars'a devam ediyorum. Arkadaşlar, Star Animasyonları Mücadelesi adında bir etkinlik gelmiş. Hani hatırlıyor olabilirsiniz. Sonsuz Tatil adında bir etkinlik videosu da çekmiştim. Her zafer kazandığımızda bir star hediyesi veriyor. Bugün bu bölümde de bunu oynayacağız. Edgar'la başlayalım bence. Hem hiper şarjı da var. Umarım güzel bir şeyler olur, kazanırız maçı. Ya ben Edgar'ım, karşı tarafta da Edgar var ya. Genelde hangi takım alsam karakter de karşı tarafta oluyor. Kalkanı var ya, boşuna bastım. Dur dur dur. Şuradan. Dur şu şey. Tam Charlie'yi aldık. Oy, ölüyorduk ha. Helal sana Bo, bak Bo güzel oynuyor. Dur bir dakika. Şu Edgar'ı ben bir alayım. Kaç kaç kaç. Abi dur, ölmek istemiyorum. Dur şu Sprout'u al. Kaç. Son anda kaçtık. Bir elmas daha çıksın hadi. Tamamdır. Ya Charlie yumurtaya dönüştürdü beni. Gelin buraya. Tamam. 11 elmasımız var. Şurada saklanalım hemen. Dur. Hah, sonunda. Öleceğim sandım. Tamam, kazandık. İlk maçımız zafer geldi arkadaşlar. Hemen star hediyemizi alalım. İlk önce tabii birinci zafer star hediyemiz. Uy, gizemli geldi ilkten. Karakter gelebilir. Hadi. Ya aksesuar beklemiyordum ya. Keşke karakter gelseydi. Buradan da Ender geldi. Sonsuz tatil modunu tabii şeyde oynamıştım arkadaşlar. Ana hesabım olan STOORMALİ hesabında oynamıştım. Bu yan hesabım da olan oynuyor. Fırtına hesabında oynuyorum bu sefer. Bu sefer Edgar'ı değiştirsem mi ya? Değiştirmeyeyim. Edgar'la devam edelim. Ya niye Barley geldi ya? Dynamike gelseydi belki daha iyiydi. Barley sen ne olur düşmanları ortadan uzak tut.
Dur dur dur. Şu Miko'yu bir al. Tamam, aldık. Abi hayır. Ultime bastım cidden ya. Dayanın dostlar. Abi. Kalkanı boşuna bastım ya. Bu sefer rakipler gerçekten çok güçlü. Burada bir yerde. Ya şu Crow gerçekten çok gıcık. Bir dakika. Ya ben ne zaman birine salsam Tara zamanında bana yetişiyor ya. Yok böyle bir şey. Ya 9'a 1 adamlar yeniyor bizi ya. Şu Tara'yı bir alsam süper olacak. Ya abi yetişemedik. Ya tutun şunu. Barley gelmeseydi keşke bizim takımımıza. Al, yenildik işte. Dur. Kötü bitti ya. Aynen, Edgar'ı değiştirmem gerekiyor. Bu sefer karakterimiz, hangi karakterle oynayalım? Max'le oynayalım mı? Hem Max'in de aksesuarı geldi. Hangisi daha iyidir? İstediği yere ışınlanır diyor. O düşmanları verdiği hasarda etkilemezmiş. Tamam, bunu alalım. O zaman bir dakika. Ha, o zaman bunu alalım. Bu sefer Max'le oynayacağım. Umarım güzel geçer. Hadi bakalım. Umarım takım arkadaşlarım da iyi oynuyordur. Ya abi bak gene aynı şey oldu ya. Aynı şey nedir diye sorarsanız arkadaşlar. Bizim takımda Lou var. Karşı takımda da Lou var. Yani bizim takımda ne varsa karşı takımda da oluyor. Ben şurada bekleyeyim. Dikkat edin. Abi dur, abi dur. Edgar var ya. Öldürün şu Edgar'ı. Öldüremediniz mi? Heh, öldürdünüz, helal.
Abi ben niye dondum? Şu Edgar'ı öldürürsek var ya abi ya. Edgar üçümüzü de aldı. Yok böyle bir şey. Hah, öldürdük. Tamam, birini daha öldürdük. Harikasınız. Geri çekilin. Geri çekilin. Ya hayır. Tamam, şimdi geri çekilelim. Abi, abi hayır ya. Ya abi geri çekilin, ne olur saldırmayın. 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 Ya Lou saldırma. 3 saniye dayan. Abi 3 saniye dayan diyoruz ya. Tamam o zaman ben dayanacağım. Ne olur buraya getirtmeyin düşmanları. Hayır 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 abi hayır ya. Herkes ne ara buraya geliyor. Arkadaşlar inanılmaz şeyler oluyor. Şu Edgar'ı bir alalım. Aldık. Colette sen orada dur. Colette sen orada dur ya. Tamam neyse kazandık. Ne maçtı ya? Terledim cidden. Cidden bayağı bir zorlu bir maç oldu. Hadi bakalım Süper Ender. Gizemli efsanevi olur mu? Efsanevi be. Bu bölümki ikinci gizemlimizi aldık. Sandy'nin kostümü mü? Evet. Uykucu Sandy kostümü geldi. Keşke karakter gelseydi. Bu sefer bence bir karakter değiştireyim. Bak bu güzel olur. Bu iyi fikir. Şunu al. Şunu al. Şuradan sağlığı %50 daha hızlı doldurması. Bence bu olsun. Kartal gözü çok işe yaramaz. O zaman bu olsun. Tamam. Hadi bakalım. Umarım Bo'yla da güzel bir zafer yaşarız. Takım arkadaşlarım umarım iyi oynuyordur.
I am guided by the spirits.
Şu Miko galiba zaferi getirebilir rakibe. Hadi be. Güzel gidiyorduk ha. Aa hayır, Bibi var. Ya şu Miko var ya. Çok sinsilik yapıyor.
Şu an 3'e 3. Dur ben şurada bir mayın bırakayım. Dynamike'ı aldık. Abi dur, Bibi var şurada. Kanka dur. Şu Miko'yu bir alayım ben. Tamam, Miko'yu aldık. Şuradan şöyle. Dur şöyle yapalım. Oy güzel. Oy Dynamike ne yaptı böyle? Abi hayır. Gelme Bibi. Bu Miko ne yaptı böyle bilmiyorum ama. Şöyle geride kalın. Sakın öne doğru gitmeyin. Abi Dynamike geliyor. Tamam dayandık. İşte bu. Bu güzel oldu bak. Güzel. Üçüncü savaş kazanımızı da hallettik. Üçüncü zafer ödülümüz de gelsin. Ender geldi. Ya güzel oluyor ya. Aslında ben Bo'yla tekrar oynamak istiyorum. Bo'yla tekrar oynayalım bir maçı daha. Aa, bu sefer Nakavt'a geçtik. Elmas kapmacayı bitirdik. Arkadaşlar yani söyleyeyim, ben Nakavt'ta daha kötüyüm. Yani çok fazla Nakavt'ta oynamıyorum. Yani yenilebiliriz yani, öyle diyeyim. Dur şu bazımı halledeyim önce. Dur dur dur. Ya da neyse boş ver, baz orada kalsın. Ya bizim takımdan bir kişi elendi ya. Max ne olur ölme. Max ne yaptın Max? Arkadaşlar tek başıma kaldım. 2 vs 1 atacağım. Hayır hayır hayır. Tamam. Bazı aldım. İşte bu. İşte bu be. 2 ve 1 attım, aldım. Şunu da alayım, ondan sonra birinci partın sonuna gelelim arkadaşlar. İki part olarak atacağım. Umarım bu maçı alırız. Abi hayır ya, Max öldü. Evet ben de öldüm, çok güzel. Fang bir tek sen kaldın dostum. 1 vs 1 hadi. Fang alır mı?
Ya keşke benim mayınlarından birine bassa. Bastı ama canı gitmedi. Ya abi yenildik işte ha. Hayır. Hadi be. Az kalsın elinden kaçıyordu. Hadi ne olur bu sefer bu maçı kazanalım. Ya Buzz'ın gene ultisi dolu ya. Helal sana Max. İşte bu. En büyük tehlike gitti. Şuraya bir mayın. Ve tamamdır. Güzel. Şimdi dördüncü star hediyemizi de alalım. Hatta iki tane star hediyesi açacağız. Önce ilk star hediyemizi açalım. Destansı gizemli olur mu? Olmadı. 200 altın verdi. Şimdi dördüncü zafer star hediyesi. Buradan da Ender geldi. Ve 20 mücevher verdi. Arkadaşlar birinci partın sonuna geldik. İkinci partı da daha sonra atarım. Ondan sonrasında devam ederiz.